Gece saat bir. Gür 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 gür. Apartman arasında bir de yankı yapıyor.
E şimdi ev yana giremiyor musun sen böyle?
İkiyle giriyorum. Yoldayken boşa atıyorum. Onun hızıyla giriyorum. Motoru stop ediyorum hemen. Çok ses yapıyor birader. Açık havada sıkıntı yok da apartman arasında yankı yapıyor. Hadi görüşürüz. Evet. İşten çıktık. Evimize doğru gideceğiz. Yağmur yağdı çok fena. Saat on iki on yedi geçiyor. Saat Saat dokuzdan beri yağmur yağıyor. Daha yağmur yeni kesildi. Yarım saat falan oluyor yağmur kesileli. İş çıkışı evimize gidiyoruz. Gençler görüşürüz. Evet, eldivenlerimiz aynı bu şekilde buradaydı. Eldivenlerimiz ıslanmış. Ben de giymedim yani, ıslak eldiven niye giyeyim? Bir de motorum en sevmediğim huyu, motoru ilk çalıştırdığım zaman rolanti devrini iki bin devire kadar çıkarıyor. Egzoz da var. Susturucu olsa bile yüksek bir ses yapıyor yani. Rahatsız ediyor insanı. Ama daha sonra düşüyor tabii. bin devire kadar düşüyor sesi. Bak yerler hep ıslak. Uslu uslu gideceğiz ya. Bir acelemiz yok. Cihat Başkan! Şu an kamera dört K altmış F P S'te çekiyor. dört K altmış F P S. Otomatik modda çekiyor ayarları, görüntü ayarlarının hepsi otomatikte. Gece çekimi. İşten çıktım, eve gidiyorum. Bakalım. Ya bu egzoz insanı gaza getiriyor ya. Bak şu ses insanı şöyle bas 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 diyor ama yerler ıslak. Zaten pek gazlama keyfim de yok. Hoppa. Bu araba solda çıkacak, sağa mı dönecek, düz mü gidecek? Düz gitti. Şuradan biz sola döneceğiz. Şurada bir ani duruş yapmak istiyorum ya. Güzel. İyi duruyor.